Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine bomba gibi bir içerikle karşınızdayım. Karton bardak işine giren herkes neden aynı hatayı yapıyor diye bir video çektim. Ve bu videonun içerisinde öyle stratejik hatalar, öyle stratejik noktalar var ki ya sizi dükkan kapattırır ya da size uzun vadeli bir iş planı olarak sunar. Bana DM'den yazan arkadaşlarım vardı. Bu DM'den yazan arkadaşlarıma istinaden bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve kanalıma da destek olmak isterseniz yine yorumlarda istediğiniz şeyleri yazarsanız en geç 15 dakika veya yarım saat içerisinde size geri dönüş yaparım. Bunun taahhütünü veriyorum ve beni arayan ve bana ulaşan hiç kimseyi de bu zamana kadar yarı yolda bırakmadım. Onlara toz pembe hayaller satmadım. Neyse onu söyledim deyip kalbimin rahatlığıyla videoya geçmek istiyorum ve sizlerden kanalıma da abone olmadıysanız abone olmanızı da istirham ediyorum arkadaşlar. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Arkadaşlar bu videoda ne bulacaksınız? Bu videoda karton bardak işine girmek isteyen, sosyal medyadan veya herhangi bir platformdan veya YouTube'da bir video izlerken öneride karşısına çıkan arkadaşlarım beni kulağını açıp buraya kadar geldiyse ve bu videoyu izlediyse belki ona bir potansiyel yaratabilirim, belki ona bir iş kapısı yaratabilirim diye sık eliyorum, sık dokuyorum ve gerçek verilerle konuşuyorum arkadaşlar. Karton bardak üretimi sanıldığı kadar kolay değil. Size hiçbir yerde bulamayacağınız tecrübem ile kazanma tüyosu hazırladım. İkinci olarak da herkesin yaptığı hatadan bahsedeceğim arkadaşlar. Birçok kişi aynı hatayı yaparak hem parasını hem moralini kaybediyor diyorum. Bu videoda girişimcilerin en sık yaptığı hatayı ve ondan nasıl kurtulabileceğimizi anlatıyorum. Gerçek örneklerle ve kendi tecrübemden yola çıkarak uyarıda bulunuyorum. Kesinlikle izlemeden yatırım yapma diyorum. Bu hatayı yaparsan kazanç yerine zarar edersin diyorum. Önce satış kanalı oluştur. Makine değil müşteriye hedefle. Zamanı yönet. Üretim seni değil sen üretimi yönet diye böyle bir kavramla videomun içeriğini hazırladım. Bunların hepsine tek tek değineceğim. Lütfen videomun sonuna kadar, çünkü bir yazılı bir dokümanım yok. Gerçekten belki videomun 3. 5. dakikadan sonra çok önemli tiyolarımı ağzımdan çıkıyor olabilir. Bunları kaçırabilirsiniz. O yüzden videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Siz de hiçbir yerde bulamayacağınız tecrübem ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben Türkiye'de olmayan bir hesap modülüyle devam ediyorum ve bu hesap modülünü yenileyebiliyorum veya değiştirebiliyorum. Her şey benim elimde. Bu bütün verilerimi buraya yazıyorum. En son gelen elektrik faturamı aylık koliye bölüp koli başına olan elektrik maliyetimi giriyorum. En son aldığım kolinin, karton kutunun dış çehresinin kaç para geldiğini bakıyorum ve buraya manuel kodlamayla yazıyorum. Yani 28 TL'den almışım mesela. Ben burasını 30 TL yaptığımda gördüğünüz gibi 30'a çıkıyor ve benim aylık 12.960 liralık bir karton bardak koli kutusu maliyetim oluyor. Elektriğimi bölüyorum. Poşet bant masrafımı bölüyorum arkadaşlar. Kiramı bölüyorum. Personel çalıştırmıyorum. Şu anda kendim çalışıyorum. Muhasebede 3000 TL para veriyorum. Ona da koli başındaki bana getirisini oluyor. Ve ben bunu ek gider kalem olarak 98 TL olarak kağıdın üstüne ekliyorum. Ve 745 TL artı KDV ile karton bardak üretimini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bunu yaparken 1250 dolar yan kağıda para veriyorum. 200 kilogram taban kağıdı gidiyor bir tona. 1200 dolardan ona veriyorum. Basket ücreti zaten yok çünkü basılmış ve kesilmiş olarak geliyor bana. Nakli olarak da 5000 TL ödüyorum ve toplam 1 ton 200 kilogramdan yani 105 koliden kağıt masrafı olarak 67.893 TL ödüyorum. Tamam Hüseyin, buraya kadar anladık. Sürekli de bunları aynı şekilde vurguluyorsun diyorsun. Ama yeni katılan, yeni videomda iletişime geçtiğimiz arkadaşlarım var. Eğer ben bunları aynı şekilde anlatmazsam onların da bir ayağı boşta kalmış olur. O yüzden sıfırdan başlıyormuş gibi, yeni insana anlatır gibi her videoda bu içerikleri bulacaksınız arkadaşlar. Size söz veriyorum. 98 TL koydum, 745 lira yaptım. Ben size en büyük tüyomu sizlere veriyorum. Arkadaşlar, bu makinenin sizi baş tacı etmesi, size para kazandırmasının tek bir noktası var. O da fire olayı. Bakın burayı atlamayalım. Fire olayı. 1200 kilogram kağıttan kaç koli çıkar dediğimde burası manuel girilen 105 rakamını görüyorsunuz. Bunu da test edip onayladık. Ben 112 koliye kadar çıktığım zamanı biliyorum arkadaşlar. İki tane asgari ücret olan şey 2.85'e çıktı. Ama ben burada 105'i hesaplıyorum. İnsanları şirin göstermek, görükmek gibi bir niyetim yok. 105'i Ali, Mehmet, Hasan, Hüseyin, herkes yeni makine alan arkadaşım üretebilir. Yalnız burada çok önemli bir nüans var arkadaşlar. Etrafta gördüyseniz karton bardak üreten arkadaşlarımın hepsinin dükkanları çöplük gibi.
Yani çöplükten kastım bir şey takip edilemiyor. Eğer siz girdilerinizi karton bardak atölyenizde takip edemezseniz batarsınız arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte size ufak bir hesap yapalım. Şimdi böyleyken 2 asgari ücret kazanıyoruz ve işe saldırıyoruz. 45 bin lira gibi bir para kazanıyoruz dükkanımızda. Ama 105 koliyi fark edemedik. 2 ay, 3 ay, 5 ay fark edemedik arkadaşlar. 90 koliye düştük. Dükkanımız zarar yazdı mı? Yazdı. Eksi 1106 lira gibi zarar yazdı. 850 TL'den satarsam bile. Hele 800 TL'den satarsam arkadaşlar 22 bin lira zarar yazdı. Yani bir toptancıya ben toplu malımı satacağım. İşte 800 liradan toplu malımı yaptım. 22 bin lira zararım oldu arkadaşlar. Sadece 1200 kilogramdan çıkan karton bardak kolisini 105 olandan firesini ayarlayamadım. Makinede bakmadım arkadaşlar. 90 koliye kadar düştü. Ne oldu? Eksi 22 bin lira oldu. Size şu olayı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Eğer müsaade ederseniz şöyle bir şey hazırladım. Oraya doğru gitmek istiyorum. Şimdi bir slide hazırladım. O slide'da size gerçekten net bir şey anlatacağım. Bu slide üzerinden gidersek daha mantıklı olur düşüncesindeyim. Şimdi evet, biraz daha büyütelim. Yine sıfırdan başlayan arkadaşlarımın üzerinden devam etmek gerekirse şuradan gelen kağıdım taban kağıdı. Yani taban kağıdı demek bardağın alt kısmındaki o yuvarlak şurada punch'ın kestiği ve burada ısıtarak bardağın altına yapıştırılan taban kağıdı. Bunlar böyle rulo şeklinde geliyor arkadaşlar. Yan kağıtlarda işte paletin üzerinde yığılı bir şekilde geliyor. 1 ton 200 kilogram. 1 ton 200 kilogram. 1 ton 200 kilogram arkadaşlar. Bunların tanesi 50 kilogram civarında gelir. 4 tanesi de 200 kilogram halinde gelir. Ben şimdi nasıl bunu destekleyebilirim derseniz çok önemli bir tüyodan size bahsetmek istiyorum. Eğer bu tüyoyu yaparsanız ve uygularsanız kesinlikle bu işten zarar etmezsiniz arkadaşlar. Şimdi pazartesi günü hesabım şöyleydi arkadaşlar. Ben 100 koli yapıyorum hesabıyla. Biraz sonra hesabla detaylarına geliriz. Pazartesi günü 14.4 koli yaptım. Salı 14.4 koli yaptım. Böyle tık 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 devam ettim. Pazar dahil 14.4 koli yaptım ve 100 koli 100.8 koli hazırladım. Ben 100.8 koliyi ne yapıyordum? Ben 105 koliyi baz alıyordum ya. Şurada bir 105 koli şeyimiz var. Mastarımız var. Eğer buradan aşağı düşersek sıkıntı yaşarız demiştim ya 105 kolide. Ben bu 105 koli mastarımı kaybetmemek adına bu koyduğum kağıtların %96'sı, yani bu kağıtların bitmemesi gerekiyor bir hafta içerisinde. Yani ben bu makinenin önüne 1 ton yan kağıdı koyuyorum.
200 kilogram 4 tane de taban kağıdı koyuyorum arkadaşlar. Başka bütün malzememi buradan uzaklaştırıyorum. Hiçbir malzemede makinamın sağından veya solundan almıyorum. Makinamın önüne 1 ton yan kağıdı ve 200 kilogram taban kağıdını koyuyorum ki bir haftalık üretimin yettiğini ve benim dükkanımın zarar etmediğini anlayabilmem adına. Eğer ben bir haftalık süreçte bunu bitirirsem, yani cumartesi geldi, benim makinenin önüne koyduğum kağıtlar bitti, geçmiş olsun, ben dükkana zarar yazıyorum. Ama pazar geçti, pazartesi öğlene doğru bitti kağıdım. Evet, sen bu işi başarıyorsun. O yüzden benim çok önemli bir nüansımdır bu arkadaşlar. Makinamın sağına, soluna hiçbir şekilde koymam. Önüne 1 ton 200 kilogram, 1 tonluk paletle gelir bu yan kağıtlar arkadaşlar. Onu çekerim oraya. 4 tane de yan kağıdın rulo şeklindekini hemen makinenin koyu yanına koyarım. Bunlar bir hafta yetecek diye kendi kendime termin veririm. Ve makinenin gidişatını ben öyle takip ederim arkadaşlar. 105 koliyi de az önce söyledim ya size, günlük 14 43.200 tane yaptı. Size teyit açısından da 43.200 bölü 3000 yaptığımda 14.4 koli üretiyor olmuş oluyoruz. 14.4'ü de burada görüyorsunuz koli anlamında arkadaşlar. Burayı anladık. Size çok önemli bir nüans ama bu tüyo hiçbir yerde bulamayacağınız arkadaşlar. Benim tecrübemle kazandığım bir tüyoydu bu. İkinci olarak da herkesin yaptığı hatadan bahsedeceğim. Arkadaşlar kredi kartıyla veya elinizde olmayan parayla bu işe girmeyiniz. İnsanlarda 400-500 bin lira para var ama 400-500 bin lira sadece 2 aylık kağıt masrafı olduğunu kimse bilmiyor. İsterseniz onlara da size detaylı bir bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar ben günde 8 saat çalışıyorum. 432 tane koli yapıyorum. Bu koliye istinaden benim 279.331 lira sadece kağıda para veriyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bunun kolisi var, elektriği var, poşet bant masrafı var, kirası var. Bunun üstüne ekleyeceğiniz kalemler arkadaşlar. Eğer bunları ben bir makine aldım işte başlarım diyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ilk 3-4 ay sizin kimse bir şey yaptığınızı bilmeyecek. O yüzden bu 3-4 ayı kompanze etmeniz açısından en az 1,5-2 milyona yakın bir öz sermayeniz olması gerekiyor. Bu hatayı da herkes yapıyor ama hatayı yaptıktan sonra hem parasını hem moralini kaybediyor. Çünkü ikinci el makinelerle dolu etraf. Ben 1-1,5 yıldan beri aynı makineyi ilana koyan arkadaşlarımı çok iyi biliyorum.
Başladılar 300 bin liradan koyma, 280 bin, 250 bin, şu an 190 bin lira verseniz o makineyi alırsınız. Ki o zamandan bu zamana kadar enflasyon var. Dolar kuru yükseğe çıktı ama unutmayın, aldığınız makinede yaptığınız hatayı da bedel olarak moralle ödüyorsunuz arkadaşlar. Girişimcilerin en sık yaptığı hatadan da bahsettik. Gerçek örneklerle, kendi tecrübelerimle sizi uyardım. Umarım sizin için çok verimli bir çalışma olmuştur. Arkadaşlar, üretimden emin olmayan makinenin sade gürültüsüyle baş başa kalır. Makineniz ikinci size tüyomu da vereyim arkadaşlar. Hadi bu da benden size hediye olsun. İkinci tüyom da şu arkadaşlar. Bu makinede 8 saat üzerinden 8 saat üzerinden çalışma planı gerçekleştirmiştim. Size birinci tüyom bir haftalık üretimi gözlem altında tutmanız. İkinci tüyom da şu arkadaşlar. Burada sabah saat 8'de gelin veya 9'da gelin, önemli değil. 3 saat 4 saat makinede çalıştırın. Saat 1'de alın bardaklarınızı elinize. Arabanıza 2-3 tane de koli koyun. Sağda solda bunları anlatın. Çünkü en cincik zamanı, yani saat 1'den saat 4'e kadar gittiğiniz her yerde, ben bunu söylüyorum arkadaşlar, patronu da bulursunuz, tuvaletçiyi de bulursunuz. Size akşam 5'ten sonra gittiğinizde tuvaletçi karşıladı, güvenlikçi karşıladı, o karşıladı, patron yok arkadaşlar. Ama sizin patronu anlatmanız gerekiyor. Reklam almanız lazım. Çünkü bu karton bardağı aynı enerjiyi sarf ederek üzerine sadece matbaaya 3000 tane işte 450 300 ile 450 TL'ye göre şey değişiyor arkadaşlar. Bardağı yaptığı baskıya göre değişiyor. 300 TL bazında alırsanız arkadaşlar 1045 liraya bardağı mal ediyorsunuz arkadaşlar. 2500 lirada 3000 lira arasında bir karton bardağı reklamlı maliyette satabiliyorsunuz. Ve siz bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bardağınızdan eminsiniz. Adam alo Hüseyin bana iki karton daha ayarlar mısın? Veya Hüseyin sana Mehmet'i yolluyorum onun dükkanında yapar mısın? Hüseyin sana Ahmet'i yolluyorum onun dükkanında yapar mısın? Diye çok büyük böyle yelpaze olan bir reklam sektörü var bu işlerde. Gerçekten o sektörde kullanırsanız çok verimli olur. Ama dediğim gibi bu üçüncü tüyoydu. Herkesin işinin başında olduğu zamanlarda siz üretim yapmayacaksınız. Siz üretim değil pazarlama kısmında olacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video da çok güzel bir video oldu. Çünkü çok emin ve yaşadığım tecrübelerle 2-3 tane size püf noktası ve tüyo vermek kaydıyla üretim alanında Hatanızı en aza, en minimuma indirme gayetindeyim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımdaki gidişat çok güzel gidiyor arkadaşlar. İlk yayınladığım videolar yaklaşık 60-70 tane izlenme alıyor ilk gün açısından. Çok mutlu oluyorum çünkü 5 saat, 6 saat, 24 saat içerisinde bir videoda izlenmek çok güzel. Umarım sürçülisan etmiyorum. Verdiğiniz emekten, verdiğiniz destekten çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı günler olsun. Sağ olun, var olun.